Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Sare. Bugün sizlerle birlikte Ramazan geleceği için süs yapacağız. Burada şöyle aylarımız var. Size eşyalarımı gösteriyorum şu an. Ayımız var ve yuvarlak dairemiz var. Şöyle neydi bunun adı? İşte böyle yapıştırıcımız var. Uhu. Burada da alçımız var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi uhuyla bunları birbirlerine yapıştıracağız. Önce süreceğim. Kapağını açıyorum. Her yerine az az gelecek şekilde. Şimdi bolca sürüyoruz. Arkadaşlar şimdi yapıştırdık. Ben bunun üstüne böyle basacağım birazcık. Ki iyice yapışsın. Evet, şimdi ben iyice yapışması için vaza koyacağım birazcık. Arkadaşlar şimdi diğerine geçiyoruz. Bunu da aynı şekilde yapacağız. Gene sürüyoruz kenarlarına ilk önce. Ay. <laughs> Arkadaşlar şimdi biz sürdük. Şimdi yapıştıracağım. Sizde.
Arkadaşlar şimdi bunu da yapıştırdık. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Şimdiki şey yapacağımız şey, kullanacağımız şey alçı arkadaşlar. Ama alçıyı önce sürmeden önce eldivenlerimizi giyiyoruz. Şimdi ben eldivenlerimi giydim geldim. Şimdi bunun her yerine alçıyla <laughs> kaplayacağız. Şöyle bolca alıyoruz. Her yerine sürüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar siz hiç oruç tuttunuz mu? Tam oruç mu yoksa tekne orucu mu? Çünkü ben çok tuttum, bazen de tutamadım. Bir de sahura kalkmayı ben çok seviyorum. Sizler seviyor musunuz? Sizler evlerinizi süslediniz mi? Yoksa süslemediniz mi? Yorumlara yazın. Her yerine süreceğiz. Bir tane daha alıyoruz. Bolca aldım. Acaba nasıl olacak arkadaşlar? Siz hiç buna benzer bir şey gördünüz mü? Ya da yaptınız mı? Acaba nasıl olacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Her yerine gelecek şekilde sürmeye devam ediyoruz. Biraz buraya sürelim, sonra şuralara sürmeye başlayacağım. Yapması bence çok eğlenceli.
Siz yaptığınızda kesin size de çok eğlenceli gelmiştir. Şimdi altları yapıyoruz. Üstünü komple kapladık. Karton hiçbir şekilde gözükmeyecek. O yüzden her yerine yapıyoruz. Üstüne gelmesin. Şuralar kapsın. Kaplamak bilmedi. Üstüme geldi. Şimdi arkadaşlar eldivenin tersiyle desen veriyoruz. Bakın ne güzel şekil aldı. Her yerine yapacağım. Ne güzel şekil veriyor. Arkadaşlar şimdi bu kapakla üstüne tekrardan desen vereceğiz. Ama yuvarlak desen. Hiç güzel olmadı mı neyse. Bazı yerlerine yapacağız. Arkadaşlar şimdi bununla işimiz bitti. Şimdi yuvarlak olan şeye geçiyoruz. Diğerine geçiyoruz yani. Şeklimiz bu şekilde arkadaşlar. Bence güzel oldu.
Arkadaşlar, şimdi öbürüyle işimiz bitti. Bu elimizdeki kaplamayla bunun üstüne böyle sereceğiz ve annemden yardım alacağım. Arkadaşlar, şimdi yaptık, kapladık güzelce. Şimdi alçılı şeyimiz kuruduğunda birbirlerini üst üste yapıştıracağız. Arkadaşlar, şimdi şöyle harflerimiz var. Buna hoş geldin Ramazan yazacağız. Güzelce yapıştıracağız. Yamuk bir şekilde değil. Hoş. Şöyle şeyimiz var. G yok. Şuradan G seçelim. Ay, bunun üstüne yapışmış. Tamam. G'mizi aldık. E lazım. A, T ters E. Hep ters değil mi var? Yoksa ben mi yanlış? Ha, ben yanlış yapıyormuşum. Diyorum bu E niye böyle? Tamam, ters E değilmiş yani. Hoş gel. Ay, yamuk oldu. Hoş gel. D'miz. Evet, oldu. Bu şekilde. Beğendiniz mi? Arkadaşlar, şimdi alçılı şeyimiz kurusun. Artık birleştireceğiz ve bitecek. Arkadaşlar, şimdi biz yaptık. Arkasına da ışık taktık. Annemle beraber buraya astık. Nasıl olmuş? Bay bay. Bildiğiniz bay bay.